Üzerine oyunlar yapılan, filmler çekilen Çernobil nükleer santral kazası ilk kaza değil. Sovyetler Birliği'nde Çernobil felaketinden 29 yıl önce de oldukça büyük bir felaket yaşandı. 1957 yılındaki Kistim nükleer santral kazası. Bu aynı zamanda Mayak nükleer felaketi olarak da bilinir. Sovyetler Birliği tarafından atom silahları için nükleer malzemeler üretmek amacıyla oluşturulan Mayak nükleer tesisinde büyük bir patlama yaşandı ve bu da aslında yüz binlerce insanın etkilenmesine yol açtı. Rusya'nın ortasındaki büyük bir toprak parçası temelde yaşanmaz hale geldi ve yerinden edilen 10.000 kişi bundan hiç haberdar olmadı. Sovyetler Birliği bu faciayı 20 yıl boyunca gizledi. 29 Eylül 1957 tarihinde Mayak nükleer tesisindeki mühendisler her zamanki gibi vardiyalarına başlamıştı. Herhangi bir günden farkı yok gibiydi. Kimya mühendisi Anna Şarova kazayla ilgili yıllar sonra yayınlanan bir belgeselde patlama günü yaşananları şöyle anlatıyordu. Öğlen 13 ile 19 arası vardiyamız vardı. Laboratuvarda çalışıyorduk ve pazar günü olduğu için çok fazla iş yoktu. Aniden şimşek gibi bir ses duyduk. Camlar patladı, kapıların camları kırıldı. Dışarı baktığımızda dev bir bulut gördük. Anna'nın duyduğu patlamanın nedeni yüksek yoğunluklu nükleer atığın bulunduğu tanklardan birindeki aşırı ısınmanın sonucuydu. Ancak nükleer tesiste çalışanların yaşananlarla ilgili soru sormasına izin verilmiyordu. Kimse kaza hakkında başkasına tek kelime edemiyordu. Hiçbir bilgi duvarların ötesine geçemiyordu. 1957'de nükleer reaktör patladığında kimse ne Mayak'tan ne de Ozersk'tan haberdardı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin bunu değiştirmeye de niyeti yoktu. Ekim devriminin 40. yıl dönümü yaklaşırken tarihteki ilk yapay uydu Sputnik'in fırlatılmasının üzerinden günler geçmişti. Yaşananları gizli tutmak en iyisiydi. Tarihçi Serhii Plokhy o dönem sessiz kalmanın Sovyetler Birliği'nin standart protokolü olduğunu söylüyor. Yalnızca Sovyetler değil, ABD'de yaşananlara sessiz kalıyordu. Plokhy, Amerikalılar patlamanın izlerine ve radyasyon kirliliğinin bazı bulgularına ulaşmalarına rağmen hiçbir şey söylemediler. Çünkü kendileri de o sırada dev nükleer projelere hazırlanıyordu.
26 Nisan 1986 Cumartesi günü 4 numaralı reaktörde yapılan sistem testi esnasında başlamıştır. Çernobil nükleer santrali Pripyat kenti Belarus idari sınırı ile Dinyeper Nehri yakınlarında bulunan bir RBMK reaktörüydü. Test esnasında ani ve beklenmedik bir güç dalgalanması fark edilerek acil durum butonuna basılmıştı. Fakat güç çıkışı daha fazla büyüyerek son noktaya ulaştığında buhar basıncı bir dizi tepkimeye neden oldu. Tüm bu olaylar nötron moderatör ile hava arasındaki grafitin birleşmesine neden oldu ve nükleer çekirdekte erime meydana geldi. Tutuşma ile çıkan yangın atmosfere yükseldi. Böylece Pripyat başta olmak üzere geniş bir coğrafyaya yüksek derecede nükleer serpinti bulutu yayıldı. Serpinti bulutu Sovyetler Birliği'nin batısı ile buradan Avrupa'ya ve Karadeniz üzerinden Türkiye'ye sürüklendi. 1986 yılından 2000 yılına kadar Belarus, Rusya ve Ukrayna'da ciddi olarak kirlenmiş bölgelerden toplam 350.400 kişi tahliye edildi. Rusya'nın resmi verilerine göre oluşan radyoaktif serpintiden en çok etkilenen yer %60 ile Belarus oldu. Çernobil kazasının ardından Rusya, Belarus ve Ukrayna sürekli olarak dezenfekte işlemleriyle sağlık işlemlerinde yüklü derecede harcama yaptı. Üzerinden yıllar geçse dahi Çernobil'in etkisi ve tehlikeleri devam ediyor. Bilim insanlarının halen araştırmakta olduğu büyük kaya kütlesi fil ayağı da bu tehlikelerden biri. 2016'da önlem olarak üstü kapatılan bu madde zamanla soğusa da dünya için halen bir tehdit unsuru. 26 Nisan 1986'da Çernobil'de gerçekleşen felaketten aylar sonra olay yerine gelenler hasar gören 4 numaralı reaktörün olduğu koridorda inanılmaz bir kütleyle karşılaştılar. Radyasyon yayılımından dolayı yaklaşamadıkları ve fil ayağı adını verdikleri bu kütle uzun yıllar boyunca araştırmaların konusu olacaktı. Radyasyon fazlalığından dolayı kütlenin yalnızca uzaktan yönettikleri robot eşliğinde fotoğrafını çekebilen bilim insanları bu çalışmalarla gizemi çözmeye çalıştı. Hatta bazı araştırmacılar koruyucu ekipmanlarla hayatlarını riske atıp bir numune almayı da başardılar. Bu numuneler kütlenin bir nükleer kalıntı olmadığını ortaya çıkardı. Nükleer yakıt veya çekirdeğinin aşırı ısınması sonucunda oluşan koryum olduğu belirlendi. Ancak bu tarihte pek görülmemiş bir şeydi. Peki koryum nasıl oluşur? Erimesi durdurulamayan çekirdekteki kütle reaktörün tabanına ulaşıp orayı da eritir. Betonla etkileşimi sonrası orayı da eriten eriyik madde tıpkı Fukushima'da olduğu gibi suyla tepkimeye girer ve yeni bir kütle oluşturur.
Dünyanın en tehlikeli maddelerinden biri olan koryumun asıl tehlikesi ise bundan sonra başlıyor. Eğer soğumazsa metali de delip geçebilen kütle, dev bir binayı saniyeler içinde yerle bir edebiliyor. Stabil olmayan yapısı nedeniyle nükleer yakıttan dahi daha tehlikeli olan koryum, içindeki bileşenlerden doğan yüksek radyoaktif dozu nedeniyle yanına korumasız yaklaştırmıyor. Hatta taşınması için de önce kırılması gereken maddenin bu kırılmayla birlikte çevresine radyasyon yayması muhtemel. Haziran 1998'de dış katmanlarının toza dönüştüğü ve çatlamaya başladığı fark edildi. Son zamanlarda yapılan analizler ise kuma benzer bir kıvama genişlediğini aktarıyor. Ancak tehlikesi azalsa bile fil ayağı dünya için halen ciddi bir tehdit. Radyoaktif sızıntıyı kontrol altına alabilmek için Rus mühendisler kısa sürede reaktör ünitesini çelik beton karışımı bir konstrüksiyonla kapladı. Ancak alelacele yapılan bu kaplama zaman içinde zorlu hava koşulları nedeniyle aşındı. Metal bölümler büyük ölçüde paslanırken çatıda delikler oluştu. Hatta bu kaplamanın günün birinde çökme ihtimali olduğu bile dillendirildi. 2016 yılında dünyanın en büyük nükleer felaketine yol açan Ukrayna'daki Çernobil santrali çelik kalkanla örtüldü. Kalkan 275 metre genişliğinde ve 108 metre uzunluğunda. Üzerindeki ekipmanlarla birlikte toplam 36.000 ton ağırlığa sahip olan kalkanın 100 yıl boyunca radyoaktif sızıntıyı engelleyeceği belirtildi. Abone olmayı unutmayın.